Günübirlik Diyarbakır gezimden herkese merhabalar. Bugün nerelere gittim hemen sizlere göstereceğim. Geleneği bozmadım. Güne sabah kahvaltısına ciğerle başladım. O yüzden ciğerci Ramazan'da soluğu aldım. Her zamanki gibi lezzetliydi. Ardından Bakırcılar Çarşısı'na gittim. Birkaç eksik ve ihtiyacım vardı. Onları yaptım. Biraz ileride müziğin sesi beni Rojin Kafe'ye götürdü. Buraya bayıldım. Yolunuz düşerse muhakkak gidin. yüz elli T L fix menüye fasıl eşliğinde eğleniyorsunuz. Ben çok keyif aldım. Ardından o meşhur Sülüklü Han'a gittim. Burası açık alanlı bir kafe. Başka bir esprisi yok. Çünkü kültürel yerlerini gezmek istedim. Oraları depo olarak kullandığını söylediler. Sadece fiyatları çok uygundu. Sadece biraz popüler olmuş bir işletme diyelim. Hemen ardından Diyarbakır sokaklarına doğru gittim. Gitmek istediğim birkaç yer vardı. Özellikle Dengbej evleriydi. Ama çok geç kalmışım. O yüzden maalesef denk gelemedim. İnşallah bir dahaki sefere. Ama Dengbej evinin yanında mükemmel bir yer keşfettim. İşte orası, burası. E, açıklama kısmına da tüm detayları ekleyeceğim. Burada kadınlar el emeğiyle yaptığı şeyleri satışını yaparak geçimini sağlıyorlar. Tamamen kültürel bir alan olmuş ve yöresel kıyafet satan bir mağaza keşfettim. Burayı da çok sevdim. Hemen ardından On Gözlü Köprü'de solu aldım. Muhakkak burada birileri halay çekiyordur dedim ama kimse yoktu. Yoldan bir ablayı tuttum, çevirdim. Hemen halaya başladım. Sonra ileriden bir baktım, gelin geliyor. Dedim kesin bu gelin bize eşlik eder, halayımız şenlenir. Ama hiç de istediğim gibi olmadı. Gelin hanım dikey geçiş yaptı ve geçti. Diyarbakır gezim bu kadardı. Umarım bir dahaki sefere daha güzel yerleri gezerim.